Merhabalar. Bugün sizlere doku kültürü yöntemiyle üretmiş olduğum orkidelerin son hallerini paylaşmak istiyorum. İzleyicilerimizden gelen yoğun istek nedeniyle bu orkidelerin son hallerini merak edenler için yeni bir video hazırladım. Bir buçuk yılı geçiyor ancak çok yavaş büyüdüklerine emin olabilirsiniz. Şu anda bu haldeler. on üç tane minik bebek orkidem var. Hatta bir tanesini anneme götürmek üzere hediye olarak paketledim. Çiçek açana kadar dikkatlice beslemeyi ve bakımını yapmayı istiyorum. Umarım erişkin hallerini de sizlere gösterebilirim. En büyüğü, bu da en küçüğü. Akşamları onlara biraz su püskürterek bu şekilde serinlemelerini sağlıyorum. Çok değil. Gördüğünüz gibi pencere önünde ve hafif bir esinti var. Akşamları hafif esinti olmasını çok seviyorlar. Bu şekilde büyütmeyi sürdüreceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.